Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bu videoda size yeni gelen Travel Spirit yani gezici ruhun nerede olduğunu göstereceğim. Ayrıca kozmetiklerini alarak tek tek yorumlayacağız. Bu Travel Spirit Season of Lightseekers yani Işık Avcıları sezonundan geldi. Bu bir tekrar TS'si aslında. Ben alamamıştım. Şansıma yeniden geldi. O zaman koşarak yanına gidiyorum. Hayaleti bulmadan önce üzerindeki ünleme basıyoruz. Üzerinde Piggyback'in ifadesi çıkıyor. Piggyback nedir peki? Hani arkadaşımızı sırtımıza alıyoruz ya, onun bir de seviye 2'si var. Biraz sonra size göstereceğim. Bu hayalette o ifade var. Birlikte alacağız ama ilk önce hayaleti bulalım. Hemen Isle of Dawn kapısından içeriye giriyorum. Çünkü hayalet orada. Kapıdan içeri girdikten sonra tüneli aşıyoruz ve bu kısma geliyoruz. Zaten burayı herkes mutlaka biliyor. Bu uçta dururken sol tarafa doğru uçacağız. Çünkü hayalet oradaki bir mağaranın içinde. İyice sol tarafa doğru uçuyorum. Denizin yanında olacak hemen. Şöyle aşağı doğru inelim. Zaten buradan gözüktü bile. Görüyorsunuz orada bir tünel girişi var yerin altında. Oraya gidiyoruz. Eminim burayı birçok kişi daha önce fark etmedi. Çünkü gizli bir yerde, tam sol tarafta. Hani biz normalde direkt düz ileriye doğru ilerliyoruz. Ama burada böyle bir mağara var. Şimdi 3 tane hayalet bulmuş olmamız gerekiyor. Nereden? Hiddenforest kapısından. Çünkü onun haritası var bariyerde. Hayalet de tam olarak burada. Şimdi onu yakacağım. Yanlış yeri yaktım ama <laughs> olsun. Hayaleti yaktım. Şimdi bu taşımalı bir hayalet. O yüzden ışığı ona doğru götürüyoruz. Işığın sönmemesine dikkat ediyoruz ve hayaletin anılarına dokunuyoruz. İlk defa bir ışığı yüzerek taşıyorum. <laughs> Ay şeker gözüküyor kolları. Neyse geldik, buradayız. Çok ilginç bir şey. Burada Isle of Dawn'un hayaletleri var ve kara maddeyi taşıyan hayalet var. Zaten bitkiden anlayabilirsiniz. Sırtında onun küpün içinde kara madde var. Ve onlar ışık taşıyor hayaletler. Bu ışıkların tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Birkaç teorim var. Daha sonra anlatırım size ama hikayede biz bunların ne olduğunu tam olarak çözemedik açıkçası. Hayaleti alıyoruz.
Canlandırıyoruz hayaleti. Yine onu bu çileden, ızdıraptan kurtarıyoruz. Daha sonra home'a döneceğiz. Bu hayaletin pelerini çok güzel. TS gelmeden daha birkaç gün önce belli olmadan bu pelerini kaçırdığım için böyle çok üzülmüştüm. Uçları çok güzel pelerinin diye düşünmüştüm. TS açıklanınca, bu olunca böyle acaba rüya mı görüyorum diye düşündüm ondan sonra. Çok garip, ne istesem geliyor. Gerçekten hiçbir şekilde şirketle bir konuşmam, anlaşmam yok ama bilebiliyorum TS'leri, çok enteresan. Hayaletin yanına geri geldik. Üstüne basıyoruz. Artık alışverişe başlayabiliriz. Öncelikle bize zaten ücretsiz verdiği ifadeyi alıyoruz. Gerçi bu ifade aslında ücretsiz değil ama hadi neyse. Çünkü arkadaşlaştığımız zaman mum vermek zorundayız. Büyü alıyoruz 5 adet. 5 adet değil, 5 mumla pardon. 5 mumla. Bu da bize ne verdi? Boy ayarlama büyüsü verdi. Daha sonra maskesi var ama ben maskeyi pas geçeceğim çünkü mum yetişmeyecek ama size resmini şöyle kenara koyuyorum maskenin. Sonra önce şey yapalım, Eden kilidini açalım. Biliyorsunuz bu kilit kanatlı kilitler, anlatmıştım Eden hakkında, merak ettikleriniz videomda var. Sağ üst köşeye bırakıyorum. Bu bize kanat veriyor. Şimdi bu hayaleti ben Eden'da görebileceğim artık. Çıkarken bana kanat verecek. O yüzden kanatlı kilitleri açmak çok önemli. Sonra yukarıda bir büyü daha var. O da 5 mum karşılığında. Onu da alıyorum. Bu ne verdi? Chat table verdi. Chat masası verdi. En sevmediğim büyü. Çünkü bende var chat <laughs> masası. Olsun. Sonra 60 mum karşılığındaymış pelerini. Ama önce şeyi alalım. Seviye 2 piggyback'i alalım. 8 kalp karşılığında onu alıyoruz. Kalp olayından gerçekten yırttık. Çünkü bu TS'den çok fazla kalpli bir şey yoktu. Sadece 8 kalp karşılığında seviye 2 bir ifade aldık. Güzel, buna sevindim. Çok kalbim gitsin istemiyorum çünkü bu aralar haritaları tamamlamaya çalışıyorum. Şimdi asıl olayın yıldızı olan pelerine geldik. 60 mum karşılığında pahalı bir pelerin ama çok güzel. Uçlarına bayıldım. Birazdan yakından göstereceğim size. Saçı da çok güzel. Bu hayaletin saçını da çok beğendim. O da 26 mum karşılığında. Maskeyi söylemedim. Maskesi de 24 mum karşılığında. Tabii ki onu alabileceğim çünkü TS pazartesi gününe kadar burada duracak. Şimdi 26 mum karşılığında saçını aldım. Sorun değil yani. O maskeyi ben alacağım. <laughs> Seni alacağım oradan. Sonra kalp var. Her TS kalp veriyor bize 3 mum karşılığında. Arkadaşlarınızla takas da yapabilirsiniz. Özellikle Busemania Discord'da takas kanalımız var. Oradan arkadaş edinip anlaşıp beraber günlük takas yapıp kalplerinizi çoğaltabilirsiniz eğer isterseniz. Bu TS ile işim şimdilik bitiyor. Daha sonra 2 gün farm yaptıktan sonra gelip bu TS'nin maskesini de alacağım.
Şöyle size maskeyi yakından göstereyim. Aslında o gözünün altındaki çizgiler mavi olması gerekiyor. Resmi bıraktım şimdi şuraya. Daha yakından bakarsınız. Orada ben giyiniyorum. Kıyafetlerimi giyindim. Şimdi yakından bakalım. Pelerini çok güzel. Aslında lacivert bir pelerin ama böyle mavi çizgileri de var. Uçlarındaki pomponlar çok tatlı duruyor bence. Ben onları normal kıyafetlerimde de çok seviyorum gerçek hayatta. Bilmiyorum, bana çok şirin geliyorlar. Otantik mi duruyor denir. Çok güzel duruyor bence. Şimdi bir de saçına bakalım. Saçında bir toka var böyle iğne şeklinde. Tokası da çok güzel. Topuzu. Ev topuzu bu. <laughs> Kalemle yaptığım ev <laughs> topuzum benim. Çok güzel duruyor. Harika. Bu saçı da bol bol görürsünüz artık bende. At kuyruğundan sonra. Gerçek hayatta saçımı genelde nasıl yapıyorsam <laughs> oyunda da o şekilde kullanmayı seviyorum. Pelerine şöyle iyice yakından bakalım. O yüzden dua emotunu açtım. Böyle görüyorsunuz pomponları aşağıdan sarkıyor. Pelerin bu şekilde. Çok güzel. Çok güzel bir pelerin. Hemen farm yapın. Bunu alın. Kesinlikle pelerini en azından saça yetişemiyorsanız alın derim ben. Şimdi aslında asıl ifademiz Piggyback'in level 2'sine bakacağız. Nasıl olduğuna, seviye 2'ye bakacağız. Bu yüzden bana Discord moderatörüm Bahar yardımcı olacak. <laughs> Zaten böyle şeylerde hep kendisi koşup geliyor. Çok teşekkür ederim ona. Ona da çok yakışmış. Almış TS'nin kıyafetlerini. Saat farkından dolayı artık birlikte alamıyoruz. Bu maalesef yetişemiyorum gece 3'e, uyuyorum. Yapacak bir şey yok. Ama ilk önce şimdi Piggyback'in birinci seviyesine bakalım. Bu normal klasik olandı. Nasıl alındığını da bir videomda göstermiştim. Sağ üst kısma yine link bırakıyorum. Bakmak isterseniz oraya gidip bu ifadenin nasıl alındığını, nasıl açıldığını, kaç mumla açıldığını görebilirsiniz. Şimdi seviye 2'sine bakıyoruz. Seviye 2'sinde de bizden mum istiyor. 8 adet mum istiyor. Veriyorum. Bu arada hemen koşarak farm yaptım. 8 adet mum aldım. Bahar'a vermek için. Şimdi ona veriyorum. Ve artık bizim Piggyback seviye 2 ifademiz de açık olacak. Hemen nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Basıyorum. Bahar'ı çağırıyorum. Gel diyor. Islık çalıyor ya, o arada çok güzel oluyor. Şimdi bindi. Bu uçak. Uçak şeklinde yapıyor. Ellerini, şöyle kollarını daha doğrusu açıyor böyle iki yana doğru sırtındayken. Bence çok güzel gözüküyor. Pelerin de ne kadar hoş durdu. Uçları da yanıyor pelerinin onun. Fark ettim ki Bahar'ın pelerini aslında başka bir pelerin. Bizim pelerinimizin ikisi aynı değil. Ama sanıyorum aynı şeyden, sezondan olması gerek. Büyük ihtimal o da Light Seekers'tan. Çünkü bu kadar benzerlik olamaz yani. Aslında ben o pelerini istemiştim. Uçları yanıyordu onun. <laughs> Bir sonraki TS de bu gelirmiş. Yok yok, şaka artık, o kadar da olmaz herhalde. Olsun ama ya. Bizim de pelerinimiz güzel. Yanmasın, ne yapalım?
<laughs> Olsun, olsundu. Ağlayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de TS'yi kolayca bulup kozmetiklerini alarak arkadaşlarınızla dilediğiniz gibi eğlenirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olur. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında ya da kanalın hakkında kısmında olacak. Discord ailemize her zaman katılabilirsiniz. Anında sorularınıza cevap alırsınız. Travel Spirit'lerden haberiniz olur. Bütün oyunla ilgili her konuyu en önce siz öğrenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.